Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Alias var. Alias'la birlikte arkadaşlar şimdi birazdan sıralı gireceğiz ve rank atlayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta yaptığımız gibi Mobile Legends'da en iyi yerlere kadar getirecek. Yakın zamanda mistik olacağım arkadaşlar ve sonra yüce mistik, ultra mistik, fistik, mistik gidiyoruz. Çıktığımız yere kadar çıkacağız arkadaşlar. O yüzden şimdiden videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız bir de çekilişimiz var arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmındaki oyunun indirme linki var. Herkes benim linkimle oyunu indirdiği zaman 3 kişiye 500 taç çekilişimiz var. Oyunu indirdiyseniz benim linkimle aşağıya yorumlara da yazmayı unutmayın. İndirdim, çekilişe katıldım diye yazarsanız çok sevinirim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan let's go. Alias hoş geldin.
Şöyle. Hoş buldum. Merhaba, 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 merhaba.
Merhabana merhaba kardeş. Sıralı girelim.
Merhaba, merhaba. Merhaba. Tam at beni. Şey, sıralı giremeyiz.
Niye?
Benim ligim bir tık üstün şeyde.
Olsun olsun girelim.
Girelim mi? Ama tokatlanırız ama tokatlanırız.
Girelim ya. Ya yok oğlum ya, sen mi sakin olsana amına amına.
Sen sakin ol sana.
Sen bizi
Oyun gemisi Mistik 18 yıldız. Onu avradını.
Mistik 18 ben kaçım?
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Sen usta ikisin daha. Senin yolun çok uzun.
Tamam. Bir dakika yol Epik'ten sonra adam Epic'i de geçmiş öyle mi?
Benim de yolum çok uzun. Epic'ten sonra şey geliyor. Efsane.
Efsane sonra Mistik.
Mis, Mistik, Mistik 10, Mistik 15.
Öf. Ben bu arada Yüce Mistik'e geçeceğim ben.
Çok fazla. Ben Mistik Zafer olayım yeter ya.
Ben bu arada geçerim ya. Ustaki çok rahat geçeriz. Evet. Hazır verdim.
Maça girdim. Let's go!
Ben bu arada Miya oynayacağım.
Sen Miya mi oynayacaksın?
Evet.
O zaman ben ne oynayayım biliyor musun? Ben
Evet. Sen ne oynayacaksın?
de o zaman Eudora alayım ya. Mid oynayayım ben de.
Sen Ayadora.
Seviyorum.
Tamam.
Aynen Eudora.
Tamam. Tamam. Ormancımız kim?
Orman alırlar.
Alsınlar o zaman. Ben bu arada Miya ile çok prolaştım Ali'ye söyleyeyim. Yargının öz evladıyım. Bana hatta şey diyeceksin. Yargının öz evladı.
Sana yarını gırın öz evladı. Tamam okey.
Tamam.
Rot Central.
Hadi başlasın, 8 saniyemiz var hızlı bir şekilde. Bu arada arkadan görüntü nasıl geliyor arkadaşlar?
<laughs>
Ne oldu Alias?
Yok, yok bir şey. Bir gülesim geldi. Gülemez miyim kardeşim? Allah Allah ya. Bak gelirim.
Ne oldu? Ne oldu Alias? Bak açtım. Bak kamera açtım.
Gelirim yanına. Bak bak gelirim yanına.
Yok ekran açtım.
Bak. <laughs> Oy orası uçak kalkıyor oradan bak.
Bak burası Amerika. Sen otur hemen kalkar. <laughs> Şakayı yakaladın mı?
Oha lan adam kayıttayken espri falan yapıyor, yakınlaştırıyor. Bu adam çözmüş işi abi. Bu adam YouTuber olmuş. Bu adam YouTuber olmuş. <laughs> Oha. Tam cıvım artık.
Sus lan. Sus oğlum.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum kim tost makinesiyle bağlanıyor?
Kardeşim CS değil.
Nasıl değil?
Peki Mobile Legends dünyanın en iyi oyunu mudur abi?
Mobile Legends dünyanın en mükemmel oyunudur.
Ben bu arada özellikleri otomatik aldırıyorum. Hiç dokunmuyorum. Otomatik kendi alıyor.
Nasıl oluyor?
Ayarlardan ayarlıyorsun.
Tamam şu anda ayarlardayım.
Ya o çok boş ver.
Oğlum söyleseydin bari, bunu söylüyorsun onu da söyle.
Doğru. Ya o, bilmiyorum şu an. Bir ara ayarlamıştım.
Rrrr. Ne?
Hır deme, hırlama, hırlama, hırlama. Bak bitteyim ben. Sen neredesin? Ne yapıyorsun şu anda mesela?
Ben altın koridorundayım.
Üstte misin?
Altın koridoru.
Sen altın koridorundasın. Peki altın kasabiliyor musun?
Kasarız.
Işından varmış lan bende. Niye ışından aldım ki? Neyse. Let's go. Abi yemin ederim şu oyunu özlemişim ya abi.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Vallahi billahi. Ne oluyor?
İlham açtım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Öldün sen, öldün sen, sen öldün.
İlham açtım oğlum.
İlham ne oluyor?
İlham.
<laughs> Sana ilham mı geliyor yani?
İlham.
Onu anlamadım ben.
Kardeşim geliyor.
İlham geliyor.
Evet evet.
Tamam.
<clears throat> Adamların üçü burada. Siz aşağılarda ne yapıyorsunuz? Üçü de benim önümde.
Vallahi ben mid oyuncusu olduğum için middeyim ben.
Kaç level'sın? 0.
2, 3 olacağım.
Vay be. Ben direkt 3 olmadan 4'e atlıyorum.
Ben 10 olduktan sonra ondan sonra ben var ya tutamaz kimse beni. Kill böyle tek atıyorum herkese. Karşıda bu arada Ezekiel var.
Vallahi.
Ezekiel.
Ezekiel.
Ezekiel var.
Sağda adam var.
Abi tık tık tık.
Tık doğdu güneşim.
Oğlum abone geldi. <laughs> Abone sesi açıkmış. <laughs> Dedim ne oluyor? Abi işte Mobile Legends çekerken bile abone geliyor kanka. Ben ne
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Bir dakika, bizim bence gizli bir şeyimiz olsun. Kelimemiz olsun buraya kadar izleyen. Ne yazsınlar yorumlara?
Abone ol yazsınlar.
Bence hayır hayır.
<laughs>
Bence gizli bir şifre olsun bak. Şifre Ezekiel olsun bak. Ezekiel olsun.
Alias abartma.
Şuraya.
<laughs>
<laughs> Şunu kes. Oğlum öldüm ben.
Burada.
Beni adam var ya içine aldı, tokatladı, böyle paramparça etti ya. Abi kim bu karakter?
Kim bu?
Ezekiel. Ezekiel evet.
Kim oğlum bu? Kimsin oğlum sen? Kırmızı şortlu gel buraya.
Parsa'ymış ismi. Şey karakter ismi. <clears throat>
Oğlum ne oluyor lan?
Ne haber? Merve'lerdeyim. Aynen.
Ben bayağı odaklandım.
Odaklandım.
Biz burada Misty Mido'yla atış yapıyoruz.
Ben de midden ittirmeye çalışıyorum. Kasılıyorum aslında baktığın zaman. Kasılmak bizim işimizdir.
Hadi.
Sen kasılıyor musun sen?
Yok.
Neden? Kasılman gerekiyor ama.
Oo.
Oğlum bizimkiler kaplumbağayı mı aldı lan? Kaplumbağa çıktı mı ki?
Oha. Bizim takım iyi ya.
Hadi gel buraya. Helal. Bizim takım değil, ben iyiyim.
Oha.
Benim 5 kilim var.
Ya kanka git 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 git.
5 kilim.
Öldüm ben. Aa, ölmedim lan.
Sen mi öldün, ben mi öldüm? Ben öldüm. <gasps> Leslie'ymiş lan bu. Ultileri şey yaptı.
Bunu kes.
Abi şaka mı? Oha lan, şaka mı?
Şaka mıdır?
Şaka mıdır?
Garloş altın koridoru nasıl? Güzel gidiyor mu? Ölürsün sen gerçi.
Ölüydüm, doğdum. Sadece ölüler konuşur. Yani ben.
Sadece ölüler görür.
<clears throat> Bu arada bakayım şöyle bir.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Alias neredesin?
Ne oluyor?
0'a 1 gidiyorsun kanka.
Ben ya daha dur, daha dur. Sen bir ben kasılayım. Ama sağdan soldan sürekli bir şeyler yiyorum bak ha.
Yandan yiyorsun.
Yandan yedim gazım var. 3 yaşında kızım var. Adım Feride. Gerisi sizde. <laughs>
Dur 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 dur. Abi.
Abinin ne? Ne oldu abi? Abi abi. Ne abi?
Abi abi abi. Abi senin abin ben lan.
Aa, senin abin benim ha. Bundan sonra bana abi diyeceksin. Tamam mı?
Hadi oğlum çalmayın artık. İki tir kilimi çalıyorlar. Kanks.
Aynen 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 aynen. Hep öyle olur zaten. Biz bu numaraları geçen hafta yedik kardeşim. <laughs> Yedik, yedik de geldik yani.
Nasıl? Biz üçümüz de buradayız.
Ben saklanacağım ya.
Biz niye üç kişi buradayız?
Çünkü ormanımız yok şu anda. Orman sizin yanınıza gelmiş.
Heh,
Ormanınız var mı lan acaba? Vardır ya. 2'de 2 mi attın sen?
evet.
Ne yapıyorsun sen? Çıldırma, çıldırma.
Ben çıldırıyorum.
Bakayım ne yapıyorsun?
Ben kaleye dönüyorum.
Basamıyorum.
Base'e dönüyorum. Baseye.
Dön dön. Ben de ortadan ittiriyorum. Gelin buraya. Hatta toplanın yazayım ben. Toplan yazdım. Gel abi. Orman gel yardım et.
Ben senin için orman. Orman çocuğu. Ben 31.
Orman. Hadi ölüyor. Çok az canı kaldı. Oğlum ne oldu? Bu ne oğlum?
Benim ilhamım açıldıktan sonra ben çok yargı değişikliği bir şeye giriyorum.
Aa geçen ben Miya oynadım. İlham aldım. O yüzden demek ki senin kadar iyi oynayamadım. Okey. İlham açık değil bende ya. Levelim düşük.
Nasıl değil?
22 levelim ben. Sen kaç levelsin?
Bilmiyorum ki.
İlham açık olan oynuyor. 23'sün.
Yani 23'ten de fazla da olabilirim.
Yok 23'te açılıyor İlham özelliği.
Yani bende bayağıdır var. 2-3 aydır var.
Ya abart o zaman tamam ben yanlış biliyorum.
Oğlum niye abartıyorum? Mal mısın? Söylüyorum. 23 level olmak çok mu zor? Yani ya da 30 level olmak.
Yani
Ben senden kaç ay önce başladım oyuna biliyorsun.
yo doğru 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 doğru. Sen baba prosun doğru.
Biz aldık bu kuleyi.
Ben alamıyorum ya. Sağdan soldan yiyorum bak yine geldi. Kaçlarım ki ben? Oğlum karşıda Arabik var Arabik.
Evet.
Arapça yazılar yazmış.
Hayır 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 hayır.
Oha ne yapıyorsun? Tamam ben kasılayım.
Yargımation.
Ben kasılayım. Sen rahatta kal bir. Ondan sonra bakacağız.
Hayır.
Git bakalım. Toplan abi. Şu kuleyi alalım artık ya.
Oğlum ölüyordum ha. Az daha ölüyordum.
Ölüm. Ölme ha. Ölme ha. Tamam ben kuleyi aldım.
Ben tekrar base attım. Base attım. Base attım.
Ben hiç base atmıyorum yani. Çok iyi olduğum için.
Niye?
Ben iyiyim çünkü. Canım azalmıyor. Azalınca da can basıyorum.
Bir dakika bakayım şu Alias'a.
Ya geldi yine bir şey oluyor bana. Bana yine bir şey oluyor.
Alias 0'a 1 gidiyorsun hala.
Allah Allah. Dur bir kasılayım bekle bir sakin ol.
<laughs>
Öldüm.
Maç bitti kasılayım diye.
Öldü. Daha 6. dakikadayız. Adam örümcek olmuş geliyor arkamdan ya. Ne oluyor? Korku oyunu mu oynuyoruz ya? Geldi bak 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 bak. Sana bir dash atsam.
Evet öyle bir şey oluyor.
Şunu atsam. Kestim. Baba şu an ben 9 level oldum. Beni durduramazsınız. Ama adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Tık. Ben base atıyorum. Base atıyorum. Hayır.
Hani atmıyordun?
Tamam mantıken base atmış oldum şu anda.
Bizi izle, bizi izle.
Öl.
Yukarıdan beni izle.
Sendeyim, sendeyim, sendeyim. O kuleyi alabilir misin? Alamazsın ya tek kişi. Aslında alabilirsin ha.
Şu bir ittirsin.
Geri ittirecek. Biz bu oyunu çözdük ha. Ne diyorsun o işi?
Evet.
Aa bak o Arabik beni kesti. O Arabik.
Kim bu mu?
Evet o Arabik olan.
Bu mu?
Durdurulamıyor. Oğlum ne oluyor? Benim ekranım kararıyor ya. 2'de 2 mi? Sen var ya. Tamam sen olmuşsun ya. <laughs> Sen artık Miya oldun.
Oh ama hepsine ben saldırdım. 2 kill aldım oğlum orada. 4 kişilerdi. İkisini aldım, ikisini alamadım yani. O kadar da olsun da.
Helal helal. Helal helal helal. İyi iyi.
Elim ağrıdı bu arada ekrana basmakta. <laughs> Kur'an çarpsın baş parmağım kas yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar baş parmak kası.
Bota basma kardeşim.
Bak, bak görüyor musunuz bu kas. Baş parmak kası.
Aa sen bana şey vermişsin. Dur seni izlemiyordum. Açtım şimdi sen.
Hadi.
Bir bana bir bakış atar mısın? Bana bir bakış bakış. Ondan ne oldu? Ölüyorum. Gelme kanka gelme. Helal.
Ben 10 level olmak üzereyim.
Ben 10 level oldum bile. Olmak üzereyim ben de. <laughs> Olmadım da.
Oldum. Oldum ben.
Ben de olacağım. Şu anda oldu. Şunu kesersem olacağım. Ama ne oluyor kanka? Bu adam nereden geldi ya? Of! Göklerden indi. Tepeme ya.
Göklerde kartal gibiydim.
Suikastçı meteor. Hançer. Sen telefondan oynuyorsun değil mi oyunu?
Yes sir.
Ben tabletten oynuyorum. Çünkü tabletim var senin yok. <laughs>
Vallahi doğru söylüyorsun. Zengin adamsın kral.
Yok be.
Hadi aldın onu. Ama kaçma. Niye kaçıyorsun?
Oğlum salak mısın? Ölüyordum, görmüyor musun?
Agresif oynarsan alırsın oraya bu arada.
Yo yo. Ölüyordum, iki kişilerdi.
İyi, iyi.
Canım çok azaldı.
Ben 10 oldum.
Sen ölmemi istiyorsun ki önüme geçeceksin.
Yok kaç kilim var ki senin? 6 kilim var.
6.
Benim daha bir kilim var. Ama ben alırım. Aa Lord Lord Lord. Lord'a gidelim. Lord'a gidelim. Gel.
Lord'a mı? Neredesin?
Sen de gel. Lord'dayım.
Gördüm gördüm gördüm. Geliyorum. Geliyorum.
Toplan abi. Toplan abi. Lord'u almamız lazım. Alırsak maç bizde çok kolay bir şekilde. Hepimiz buradayız. Sen eksiksin. Gel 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 gel. Tokat manyağı yaptık Lord'u. Ama bak çalacak çalacak çalacak. Çalacak çalacak. Çaldırırsanız var ya gerçekten.
Ben gelemedim oğlum hala. Neredesin Lord?
Tamam tamam aldık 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 güzel. <laughs> Sen Lord'u mu alıyorsun? <laughs>
Ben aşağıdaki Lord'u aldım.
Lord gidiyor üstten. Altın şeyden gidiyor. Üstten mi alttan mı? Nereden? Üstten aynen. Oğlum harita niye açamıyorum?
Lord üstten git.
Bak gidiyor buradan buradan bak. Arabayı kesecek şimdi. Ben de geldim. Şöyle şuna attım. Sana ulti atamadım mı? Aa. Kardeşim öleceksin. Öleceksin. Hiç kaçışın yok benden. Öleceksin kardeşim. Tek yat aşağı kardeşim hadi bakalım. Aldım karambol kestim onu. Abi Lord gidene kadar öldü ki zaten ya. Oğlum kimse yardım etmiyor.
Oğlum nasıl öldü?
Gelsenize.
E beni çağırmadın.
Abi takım oyunu olduğu için gelmem gerekiyor. Neyse bunları çalarsam şu kili. Hadi çaldım mı? Çaldım. <laughs> Bas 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 bas. Tokat manyağı yapıyoruz rakibi. Rakibim var ya içinden geçiyoruz.
Hepsini çalıyorsun Alias.
Tamam. Lord hala ölmedi. Lord var ya ana öldü. Hayır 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 hayır. Ne oluyor kanka? Hayırdır kardeşim? Tık tık. Oğlum çalamadım. Ben base atıyorum. Canım çok az. Bak erkek adamlar burada base atar.
Oğlum benim 6 asistim oldu.
Benim de 8 asistim var. Benim bütün killleri çalınıyor anasını satayım. Normalde 13 11 kill olmam lazım şu anda.
Oh, oh öldüm lan. Tek yedim. Ezekiel'dan tek yedim.
Sen ne yapıyorsun tek?
Oğlum tek yedim Ezekiel'dan.
Ben de tek atıyorum.
Hayır, Ezekiel'dan tek yedim.
Ultini.
Böyle bir şey yok. Üf.
Kapı mı çalıyor?
Yo.
Arkada bir ses geldi.
Senin kapından geliyorsa bilemem kanka.
<laughs> Yo.
Bizde öyle bir ses yok.
Tek ezip geçiyor. 9 asistim var.
Benim 6 kilim 6 asistim var.
Oğlum ben neyden hasar yiyorum ya?
Leslie uzun nişancıdan vuruyor sana.
O kadar uzun mu ya o?
O haritanın sonuna kadar gidiyor.
Benimki kadar uzun mu yani? Oğlum yine.
Öldün mü?
Of. Hayır. Çaldılar.
Çaldılar abi. Abi abi.
10 asistim var ya. Şaka gibi ya. Ben geride kalacağım. Kill çalacağım ya. Bekleyin siz kardeşim.
Allah ben bir ilhamı açayım şimdi, izlesen beni. Hepsini keseceğim.
Kaç saniye var?
Açık açık.
Ha. Ha İlham bu lan. Tamam tamam bu. Başlangıçta veriyor zaten. Okey. Ben karıştırmışım. Ona... Oğlum no, bu adam kayboldu yine bak. Tamam stun attım ona. Kes. Ulti atayım, attım. Oğlum ölmüyor.
Hayır.
Helal helal helal. Al şu kuleyi ya, yeter. Bunlar hayırdır ya. Bunlar bizim gücümüzü bilmiyor bak. Bak full 11 asistim var. Daha ne yapayım ya gerçekten. Tık tık. Kule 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 kule. Vur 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 vur. Salmak yok. Buradan aldık. Oğlum kule bana vuruyor. Tamam. Dalın lan. Dalın. <laughs> Dal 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 dal. Al karambole, al karambole, al karambole.
Hadi. Abi mükemmel. Var ya yargı da attım. Kaç kill'in var Alias?
Kile bakma, asiste bak. Asiste göre yargılayabilir misin beni?
Ha, asist ve kill'lerin toplamı mı?
Aynen. Asist ve killerimi topla.
Bir dakika.
Tamam mı?
MVP'yim. Oo.
Seni geçemem ki ben ya, nasıl geçeyim?
<laughs> Güzel.
Devam diyorum.
Bir dakika.
11 asistim var. 3 killim var. Senin 9 asistin, 8 killim var.
Evet.
Her türlü geçmişsin beni.
Oğlum MVP oldum.
<laughs>
Bırak da geçeyim yani, anladın mı <laughs> ya? Takımda en çok şeyi benim yani.
Helal olsun.
Daşak benim. Herkese öv dedim.
Helal olsun.
Öv, öv desene. Öv, öv.
Seni like attım, seni övdüm.
Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir bölümdü. Bu bölümde de yıldızımızı aldık. Çok yakın zamanda mistik ve yüce mistiklere doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarafta oynatma listesi var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da kanala abone ol butonu var. Tıklayıp abone olabilirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.